Sen nerede doğacağım? Ben ona bir bakayım. Ha, gene bir...
Evet Berat.
Evet hocam.
Aramızda ne kadar var?
Bir kilometre var aramızda.
Bir kilometre mi var?
Sana doğru geliyorum. Evet, benim zaten şeyde Sniper'da yirmi bir mermim var.
Hmm. Abi ben bütün parça pa şey parayı mermilere falan harcıyorum biliyor musun?
Aslında atışları isabetli yaptırıp mermileri tasarruflu kullanalım ki şu level'lar arttıkça bütün silah, eklenti hepsini açmamız lazım. Ben hala oyunla ilgili çok çözemedim. Silahların arasında fark var mı? Mermilerin arasında fark var mı? Tam ona hakim olamadım da.
Abi skill'ler bayağı iyi ya. Sprey var, para arttıran var. Stalker'dan Stalker'dan yürüyoruz abi. Yapacak bir şey yok. Perks'ü fulllememiz lazım.
A- Atış yapacağım şimdi. Atış yaptım, beni takip et hacı.
Bir saniye şu audio'da ses çok farklı yerden geliyor ya. Sağdan atıyorsun, soldan geliyor.
Bir ara senin o setup'ına kafa yoracağım ben. Senin şu yayın işine müdahale edemiyorum. Ben şu an senin setup'ına bir müdahalede bulunacağım ben senin. Neyi nereden yapıyorsun, ne ediyorsun? Abi mükemmel bir anırma duydum ama ses yok ama. Oh. Kardeş niye ses dalgaları çıkmıyor? Anırma duyuyorum ben. Sesim geliyor mu?
Geliyor abi. Domuz kolluyorum da şu anda.
Ha tamam.
Yalnız çok güzel oyun. Biz bu oyunu niye oynayıp oynayıp da bırakmışız ki?
Zamanında oynadığımızda şeyler vardı işte. Salihler vardı.
Hı, aynen.
Biz daha ciddi oynadığımız için biz iki kişi çök dedik mi çöküyoruz. Kalk dedik mi kalkıyoruz amına koyayım. Ciddiyetle oynuyoruz. Sen o manzarayı az çok tahmin ediyordur. Biri A T V ile yardırır, öbürü köpeğini oturtmaz. Ben deliririm.
Neyse. Şimdi kasmaya başlıyoruz abi.
Evet. Ben hayvan vurdum. Yine dev gibi bir geyik vurdum. Şimdi ben onun cesedini bulacağım. Gene bana kalkacak. Oo siktir. Kurtlara bak. Allah önümdeki kurt.
Kurt mu? Hemen geliyorum abi.
Allah. Sürü geçti önümden koşa koşa.
Yap. Domuza yakalandım ya. Tüh.
Vurdu mu?
Yok vurmadı da.
Ananı sik.
Geliyorum abi.
üç yüz seksen metre var aramızda. Yalnız kamuflajımız falan hiç yok bak. Bunlara önem vermek lazım, ben sana söyleyeyim.
Kurdun birini siktim.
Bak domuz ta kaç metreden beni gördü. Ve depar attı kaçtı. Kamuflajımız yok.
Evet. Onlar nasıl alınıyor?
Abi orada var işte. Depodan parayla falan alıyorsun.
Tamam alalım. Her atmosfere uygun kamuflaj alalım.
Alacağız.
E, kime atıyorsun amına?
Domuza bak.
Oğlum şu anda her birimiz bir yerde çalışıyoruz. Benim önümden kurtlar koştu, geri koştular, sıktım, onları bıraktım, sana geliyorum.
Bir sürü domuz var şuraya bak. Ölsene. Ölsene amına koyayım. Domuz bana doğru geliyor, gelme. Gelme. Gel. Pompalı var, gel.
Ben de geliyorum sana doğru.
Tabanca var. Gel. <laughs> Tabanca olmaz olsun.
Her türlü sıkıyorsun şu anda, seni dinliyorum amına.
<laughs> Abi tabanca olmaz olsaydı ya.
Kötü değil mi?
Abi çok iğrenç. Ama anca öldü biliyor musun? Kafadan sadece çalışmıştım.
Niye? Ha.
beş yüz kırk iki.
Domuza mı attın sen?
Domuza attım. Dürbünlü lan attım. Pompalı lan attım. Tabancayla da sıktım artık.
Acaba grup girmemizin bir artısı var mı ki?
Hiç bilmiyorum.
Hani X P olsun, şu olsun, bu olsun.
Olması lazım ya. Domuz acaba öldün mü sen? Sazlıktan öteye kaçtın sen ama.
Buldun mu cesedi?
Yok ya, siktir oldu gitti.
Gel. Şöyle gidelim.
Gel.
Haritanın göbeğindeyiz şu anda.
Ha bak.
Ben oradan geldim, orada bir şey yok. Böyle gidelim.
Bak hava kararıyor.
Bu artı bizim için.
Gece görüş dürbünü almadım ama.
O sorun değil.
Bakayım. Envanterimde var mı? Aa var. Süper.
Tabii işaretledim.
Hemen değişelim.
Yatsana.
İşaretledim. Kaç, kaçıyor, kaçıyor, kaçıyor.
Köpeğe yatır.
Kaçıyor kanka.
Tamam, gece görüş dürbününü aldım.
Tamam.
Koşmayalım bak, bir de çok koşuyoruz.
Evet, sik var gibi.
Yürü abi gel. Bekle yanına geleyim. Yürüyelim, tamam mı?
Tamam gel.
Çünkü ben tek oynadığımda hep yürüyordum sadece.
Şimdi bir ev bulmamız lazım. Bu istikametimizde
Ev geride var.
çığlık yükseldi bir yerden. beş yüz metrede domuz. Anan ama. Ona gidene hop gördüm.
Gördüm abi.
Sağımda. Çöksene. Çalılardayız zaten. Kamufle olacağız.
Arkası dolu.
Evet evet çök. Çalılardayız.
Gel.
Köpeği yatır.
Yalnız burada var ya, hayvan fetişi yaparlar bize ha. Animal fetiş.
Var ya, ağzımıza sıçarlar.
Mahvoluruz.
Tala şu bunlar niye hızlı gidiyor? Ben arkadakini işaretledim. Gördün işaretimi.
İkisini de gördüm abi. Bak şurada yatıyorum ben.
Tamam ben de çalının içindeyim.
Yattım abi.
Görüşüm sıfır.
Tamam, ben şimdi işaretleyeceğim sana. Domuz momuz hikaye abi. Hiç umurumda değilsiniz. Bak bir, iki, üç.
Şunu atacağız tamam mı? Bir. Al nişanını.
Bekle.
Bir, iki, üç.
Tamam aldım.
Yürü. Aha. Lan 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 soluma bak.
Sağda da var.
Lan nasıl sikeyim hepsi burada.
Hepsi burada. Nereye kaçtınız amına koyayım?
Arkanda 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 arkanda.
Vurduk mu vurmadık mı?
Invaded target'ını sikeyim ya.
Bana yanaştın. Şimdi nereye git koşuyoruz abi?
Lan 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 Tala. Gel Allah aşkına gel.
<laughs> Abi.
Önümde lan. Buraya koşacağız. Gel yanıma buraya koşacağız lan. Ben bir kan buldum. O attıklarımız buraya koştu çünkü.
Aynen. Ama böyle çok mermi harcıyoruz ya.
Şimdi bir kan burada. Hayvan dolu amına koyayım.
Aynen.
Benim köpeği ben bir kana yönlendirdim. Sen de buralarda bir koklat. Ama bak benim kaldı elimde on mermi.
Ev yakın da ya. Eve gidelim. Dur ben şimdi bir.
Şimdi gece olduğu için köpek iz sürüyor.
Tamam, ev yakınımızda ya. üç yüz metre ilerimizde.
Bana mı geliyorsun sen?
Hı hı.
Tamam ben iz sürüyorum şu anda.
Tamam geldim. Ne oluyor abi?
Ya abi şarjörünü sik. Attım da. Hani şu ceset kovalama muhabbetini çok
Abi çok yakına girmemiz lazım işte.
bezdiriyor beni ya. Anladın mı? Bezdiriyor yani. Bir iki tane atıyoruz, yirmi dakika kovalıyoruz amına koyayım. Bak burada ayrı kan var. Talha sen de şu kanı kovala, yanıma gel. Bak bu kan ayrı bir kan. Üstünde zıpladığım bak.
Bak şurada da var bir tane kan.
O, ondan ben geldim gel. Ben onu takip ediyorum. Sen bunu al. Şu kanı sen kovalat. Bak şunu.
Burada bir kan var. Buna ben mi kovalayayım?
Hacı onu ben kovalıyorum. Sen bunu kovala bak. Şu üstündekini. Ben soldan kovalıyorum. Sen sağımdakini. Heh. Bak yan yana kanlar. Bir burada var, bir orada var.
Atma başka hayvana.
Atmayacağım ya. Mermim yok zaten. Hani bu harita hakikaten çok dolu amına koyayım.
Hmm,
Öbüründe kanguru manguru hikaye ya. Sadece mükemmel bir sessizlikle götünün dibine kadar girmemiz lazım.
aynen.
Hakikaten sabır oyunuymuş yani. Ev nerede kaldı? Ne kadar kaldı eve?
Abi ev üç yüz altmış iki metre uzaklaşıyoruz.
Allah! Geyik vurdu bana. Çalıdan geyik vurdu. Dur önümde işaretli yerler var. Oraları da keşfedelim. Ev midir nedir? Çalıdan geyik vurdu ya.
Çok koşuyoruz ya.
Sana geliyorum ben.
Ne oldu?
Yok, kandurdu benim.
Benim de durdu. Abi seksen dokuz metrede ayı var.
Çök. Yürüyerek geliyorum. Gidelim mi ayıya?
Gidelim abi.
Tamam, köpeği yatır.
Köpeği yatırdım.
Çökerek mi gidelim? Nasıl gidelim?
Sen yavaş yavaş gel. Ben şimdi ayıyı görsem ayıyı gördüm abi.
Tamam.
Çalıların arkasında.
Ben göremedim de sana, sana bakıyorum ben. Vuruyorum hala.
Şimdi çok çalı yığıntısı var, göremiyorum gece görüşle de. Ama büyük ihtimal hala burada yani. Arkadan kurt, kurt beni bir kapıyormuş abi.
Az önce geyik vurdu. Aklım gitti amına koyayım. O ayıyı bul.
Ayı herhalde siktir oldu gitti. Gel abi eve geçelim gel.
Evet.
dört yüz metre var.
Koş ya koş eve koş amına. Evden çıkarken sakin sakin baş. Hop. kırk metre ayıya.
otuz altı, otuz altı metre yat. Yat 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 yat. Köpeği de yatır.
O bizi duyup kaçmıştır bile ya.
Hiç sanmıyorum. Şimdi bir bakayım ben şu çalılardan bir sıyrılsak.
Köpeğin geziyor.
Şimdi böyle eve kadar sürünürüz ha. <laughs>
Yemin ediyorum sürünürüz onu. O kadar kitleniyoruz ki hayvanın taşaklarına değsek görmeyiz yani.
Aynen. Ne kalk. Sikerim ayısını şimdi.
O da gelir soldan kafa atar bize.
Ulan senin köpeğe. Ha, ayı yüz tilkiymiş. Bir yatalım gündüz yapalım mı?
Yapalım abi. Ben de para fazla, ben yatayım da.
Hmm.
Para istiyor ya ona da.
Kurt yüz sekiz metredeler kaç.
Aa, yok lan biçeriz amına koyayım. Oyun iyi sardı yalnız ha.
Aynen. Çünkü sakin.
Sadece bizde sabır olmayan tek şey bu oyunda da sabır önemli. Biz hiçbir oyunda sabır gösteremediğimiz için bu oyunda da başarısız oluyoruz. Ama bu da çok fazla sabır istiyor amına koyayım ya. Hayvan saçımızın teli oynasa duyuyor amına koyayım.
Ama işte fark ediliyoruz. Parfüm sıkma yok.
Biz düz koşuyoruz yeniçeri gibi amına.
Kamuflaj yok.
Evi bir satın alayım ben. E, claim tamam, tanıtma geç. Anladık. Şimdi kamuflaj o bu şu. Ne alalım başka? Nerede dolap? Burada. E, nereden alınıyor? O değil, bu değil. Beacon. Sesleri de kullanmıyoruz.
Aa bak karakterine tıklasana.
Evet, tıkladım.
Bak sağda clothing var. Onu bir değiş.
Evet.
Kamuflajları görüyor musun?
Kar kamuflajı. Tundra. Tundra kamuflaj.
Zenci yap. Kadın erkek.
Ben ne oldum şu anda? Ben ne oldum şu anda? Baksana bana.
Bir saniye.
E yüz dolara alıyorsun kamuflajı.
Nereden aldın?
Abi süper oldun.
yüz dolar falan demedi amına koyayım bana.
Dur şimdi karakter.
Shotgun değişiyor mu baba shotgun? Hı?
Zenciyim abi. Bunu kiralıyorsun herhalde. Storage. Tabanca bir boka yaramıyor abi. Bunu geç.
Dur ben şu rifle'dan bir alayım da. Mermi alayım da.
Tabanca taşımayacağım. Ok taşısam metresi çok şey.
Yani zenci mi yapalım karakteri?
Ben zenci yaptım.
Tamam ben de zenci yapayım. Oo Talha yılan olduk ha. Abi shotgunlarda seri shotgun matkan bir şey yok mu? Bunlar nerede yazıyor ya?
Bak seri shotgun değil de beş hazneli var.
Hangisi o?
Hmm, Kousa model bin sekiz yüz doksan yedi magazin yazıyor ya.
Hazneleri nerede?
Magazin size.
Magazine size. beş round.
beş round.
Free'di.
Bak bir de üstünde var free. O da beş round.
Tamam da ben bu he, kilitli açmam için Arroyo'da bir misyon tamamlamam lazım.
yirmi dokuza yirmi dokuz. Hmm.
beş round, beş round, iki round, iki round, iki round, altı round. sekiz bin istiyor. Handguns'larda var mı? beş round, altı round. Recoil, reload speed. He, bak alttaki free'nin reload speed'i yirmi dört. Bizim kullandığımızın on amına. Buna geçiyoruz. Tamam mı? Buna geçtik. Mermisini de satın alıyorum.
Ne? Anlamadım ben.
Tabancanın bir tanesinin bizim reload speed on. Benim satın aldığım tabancanın reload speed'i yirmi dokuz.
Hmm. Tabanca değil mi?
Tabii. Şimdi ben bu tabancayı aldım. Buraya koydum. Ee, mermi olarak da Bunu alıp bunu koydum. Şimdi ammo handgun'ı buraya koy. Ammo'yu da buraya koy. Tamam. Tabanca iyileştirmesi yaptık. Hızlı yüklüyor. Ben yatıyorum o zaman. Bir gündüz yapayım.
Sen yap abi.
Sabah yedi iyidir. yedi çeyrekte kalkalım. Sen de yattın mı? Ne oldu şu an senin animasyona?
Gündüz oldum ben abi.
Tamam. Valla köpekleri bırak.
Bir saniye.
Ee, bunu ben bırakmak istiyorum. Kennel git buradan. Seninki şey, ne koyayım? Bitme. Şimdi eklenti. Rifle slide'lardan yeni eklenti açılmış mı? Hmm.
Hmm.
Çeviri.
Köpeği nereden kaldıracağız?
Giriyor o dolaba gel. Kennel var aşağıda, ona tıkla.
Hmm.
Hmm.
Siktir gittin mi?
Bir dakika. Hadi şuradan gidelim. Oğlum kar beyaz geziyoruz ha. Şş. Koşmuyoruz pardon.
Bir saniye abi.